Dikkat! Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Chicken Little'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şu anda ekranınızda siyah ekran var, oyunu göremiyorsunuz biliyorum çünkü bunu ben yaptım. Videonun başında sizleri belki kahkahaya boğabilir miyim bilmiyorum. Belki güler misiniz bilmiyorum da bir ufak bir Oğuz Sasi, yani Türkiye'nin en büyük ve en komik gamerlarından biri olan Oğuz Sasi'nin taklidini yaptım. Umarım hoşunuza gider. Bu baştaki duyuruyu yapmamın sebebi de şimdi Oğuz Sasi taklidi yaptım diye yok ünlü olmaya çalışan ergensin, yok işte ne bileyim Oğuz Sasi özentisi falan diye yorum atanlar olacaktır eminim. Umarım o hataya düşmezsiniz. Ben sadece sizi güldürmek için yaptım. Eğer sadece yani onu görüp bana abone olmak istiyorsanız hiç olmayın. Diğer videolarımıza bakın, görün. Beğenirseniz ona göre abone olun. Onu söyleyeceğim. Umarım video hoşunuza gider ve Chicken Little'ın ikinci bölümüne tekrardan hoş geldiniz diyorum ve sözü kendime bırakıyorum.
Ay! Ay! Yaklaşık bir haftadan sonra sizlerle beraber tekrardan video çekiyorum değerli kankiler. Evet. Chicken Little denilen bu oyunu Media Market'ten 5 milyona aldım. Ve sizler de gidip buradan alabilirsiniz. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor ama niye böyle oluyor ama neden böyle oluyor? Neden böyle oluyor ama neden niye böyle oluyor?
<laughs> Derken ben geldim. <laughs> Umarım o ses taklidimi beğenmişsinizdir. Umarım gülmekten yerlere yatmışsınızdır. Çünkü benim amacım sizleri güldürmek arkadaşlar. Evet. Chicken Little'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son okulu gazoz kapağını patlatıp gazozlu roket olarak kullanarak okula girmeye uğraşmıştım ve girmeyi başarmıştım. Ve oradan devam ediyoruz biricik takipçilerimiz ve hadi hiçbir uzatmadan direkt bölüme girelim ve oyunumuza başlayalım. Bu arada kusura bakmayın, işten geldim, bayağı da yorgunum. Hemen sizin için video çekmek <laughs> istiyorum. Kanalı boşlamamak gerek bence. Evet, continue game. Evet, oyunumuza girsin o. Göt sallama bana pislik. Gitti güzelim temizlik kovası. Vileda, Vileda, Vileda la sen yeri boş ver. Hayattan zaten umudun yok. Geri zekalı. Neyse, hadi başlıyoruz. Space'te zıplayacağım. Evet, önümüze dolaplar falan devriliyor. Dostum, çekil lan kapı. Woohoo. Yahoo. Allah, kapıyı kırdı bu. Hayır, sporcu kartını aldım lan. Sporcu kartını aldım. Ha! Dikkatli ol. Dikkatli ol. Cesur civciv, gözünün çapağını seveyim. Hayır, çarpma ona. Al şunu, aferin. Şunlar geç. Ya, tamam. Ha! Duvara çarpıyordum. Ne oluyor bana? Kontrolü kaybettim. Tamam, kontrol tekrardan ele aldı. Allah bismillah.
Çekilin lan önden. Aa, bunda J ile atak yapamıyorum. Tuhaf. Neyse. Dikkatli olmalıyım ve üçüncüsünü de aldım. Hadi be, iki tane daha sporcu kartı lazım bana bebeğim. Bundan da zıpla bebeğim. Aferin sana. Horozun çocuğu. Hop. Horoz, senin baban bir horozdu yavrum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve alamadım onu, lanet olsun. Şunu da al. Şunu da al, alamadım lan.
Okay, everyone, listen up. I don't want to hear any quacks, tweets, oinks, whinnies, or cockily-doodle-doos when I say dodgeball.
Pekala, herkes ağlama, sıçrama, işleme, kişneme istemiyorum. Ve evet. Top oynayacağız. Top! Olamaz. Top, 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 top.
Split into two teams, popular versus unpopular.
Evet, iki takım ayrılın. Adam olun pezevenkler, tövbe yarım. Koç.
Should we review safety guidelines?
Kask giymemiz gerebiliyor mu?
Sure.
Hayır.
Hit the kids.
Top oynayacağız lan. Aa, top oynuyoruz. Bom! Gitti lan. Kaç. Ona da aa, gitti, kaç lan. Evet. Ya dostum, sakin ol.
Calm down, Rod. Just do what Fish is doing.
Balık gibi rahat olman gerek. Dum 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 dum. Oha, yavaş. Oo, selamun aleyküm. Aleyküm selam kanka.
I had a run-in with my old nemesis. Gun in the crosswalk.
Nasıl gidiyor?
He won this round.
Kağıt tişörtün güzelmiş.
Arrow.
Evet, adam ol.
Mm-hmm.
Evet, şimdi yakar topu oynayacağız. <laughs> Neyse, hadi başlayalım da. Ve Cilveli'nin takımına karşılık Cesur Civciv'in takımı. Acaba Cesur Civciv galibiyet yüzü görebilecek mi? Acaba Cesur Civciv dostum.
Okay, here's how this works.
Yalan. Hadi başlayalım.
After a ball gets deflected, it'll pop in the air, and you can catch it before it lands.
Al bunu vur. Al. İlk hem de. Cilveli beni vurma. Pislik. Beni vuruyordu oradan az kalsın.
Once the ball is popped up, just get under its shadow.
Dur şimdi bak, bir şey yapacağım. Oha, bizim takım dağıldı anası. Lan çekil önümden ördek. Oh tamam.
Watch it.
Lan topu bana ver. Top verin bana. Allah! Ya balığı vurdu şerefsiz. Hayır, o benim topum. Bırak topumu. Oha, kime? Cilveli'yi vuracağım ben. Oo, geber canım. Cilveli tilki. Aa, çirkin ördek de gitti. Hangisini vursam? Aa, cilve. Oo, bizim domuz yaşıyor lan. Ver şunu ver. Oha, değmiş bana. Çekil domuzcuk.
Oh,
Domuzcuk çekil oradan. Aferin. Çok korkuyorum. Al bunu pezeve. Tövbe yarabbim. Oo, domuz ve cesur civciv inanılmazı başardılar. İri cüssesine rağmen domuz bir sayı almayı başardı. Şimdi Allah! Oh tamam. Ay. Allah bana gelmedi Allah'tan. Tamam. Gel, ver bana bu. Oo, cilveli coştu. Ben de cilveliye coştum. Vurma lan bana. Al bunu.
Bana versene topu ya. Ya gözün seveyim. Bana ver şu topu. Şerefini tövbe yarab ya. Verin topu bana. Beni izliyorsunuz ha demek. Niye beni izliyorsunuz canlarım? Benim... Oha! Ver şunu. Al. Aa, vuramadım. Ver şunu bana. Bana atıyor şerefsiz. Top lazım. Top. Top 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 top. Ördek sen niye vurulmadın mı lan sen? Aha şimdi vurulmuş. Ördek de oyun dışısın. Ya vur, vur şunu ya. Bam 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 bam.
Oh, I'm sorry.
Oh yeah. İkinci puan da bizde dostum. Benim anlamadığım, bunu kazanmama rağmen dayak yiyeceğim Kuğu'dan. Gerçi filmde geçiyordu. O sahne, vur birini artık, tamam. Cilveli siktir, tövbe yarab.
Oh, I'm sorry.
Ah! Oh tamam. Domuzcum çekilir misin ya? Çok alan kaplıyorsun. Ben var ya seni 500 metre ileriden tanıyabilirim. Çünkü eşek kadar adamsın. Allah, acaba bunun annesi nasıldır lan? Bu böyleyse 10 yaşındaki çocuk babam kadar kalıplı anasını satayım. Ve top yedim şu anda. Çok kötü. Ya biriniz top verin bana arkadaşım ya. Allah! Bana atacak. <laughs> Bana atma. Oo, çok iyi savuştururum bebeğim. Attığın topa sıçayım senin domuz. Pik seni pik.
Play dodgeball.
Hayır. Hayır! Oh be. Çirkin ördek isim. Bana ne, ben kendime Müslümanım.
You throw like a
Gel buraya. Ya abi. Of. Çekil canım önümden, çekil. Dur gelsin de. Al canım bunu. Tamam bitti ya nihayet.
Oh yeah, baby.
Tamam 3. winimizi de kazandık. 3. round da bize ait. Şimdi zannedersem kısa bir sahnemiz vardı.
Men.
Ay erkekler.
'Twas beauty that killed the beast.
İçimdeki güzellik canavarı yendi.
I guess only girls are good at honest communication and sensitivity.
Sanırım sadece kızlardan anlıyor filan diyor. Ah! <laughs> Kafaya top yedi.
That does it.
Bu kadar yeter.
We're in a timeout, Foxy.
Pislik seni.
Prepare to hurt, and I don't mean emotionally like I do.
Acı çekmeye hazır ol. Üstelik bu benimki gibi kişisel bir acı değil. Yakala. Gel buraya. Allah! Kubu çıldırdı. Kuduz oldu kubu. Kaç! Şimdi burada ben oynayacağım. Dur bekle. Tamam bak seni yönlendireceğim, tamam mı? Burayı kaydedeyim. Daha bölüm başlayalı fazla olmadı ve Game 1. Ve bu arada bundan önce ben bir bölüm daha çekmiştim. Fakat Fraps'in mikrofonu açık olmadığı için kendi kendime mal mal konuşmuşum. Bu derece mallıklar da yapabiliyormuşuz. Bunu da öğrendim. Hadi başlıyoruz. Jump, J ile çöp kovalarını falan filan kırıyoruz. Yeter be, biliyoruz artık. Gelme. Kovalama beni ne olur. Coştu ama. Oha top attı lan bu. Topu nereden çıkarttın? Ha, sen, normalde kuğular yumurtluyordu bu. Hayır hayır yakalandım lan. Tamam. Try again. Tekrar dene bebeğim. Lan yürüsene salak. Peşinde çıldırmış bir... Allahümme salli ala.
My bad.
Oh. Atma top. Pislik. Ya şu suya değmeyeyim de başka bir şey istemiyorum. Çekilin önümden. Ku çıldırdı, kaçın. Ku çıldırdı. Ku çıldırdı. Tolap. Ku çıldırdı beyler, kaçın. Kuduz oldu ku. Yetkililer bile müdahale edemedi bu şerefsize. Allahümme. Adam top sıçıyor ya bildiğin. Kay şundan, aferin. Bugün coşmuşsun diyor. Gerizekalı, süpürecek başka gün mü yok? Hademe, ders arasında niye süpürüyorsun salak? Teneffüste takılacağız biz. Aha top geliyor. Allah. Ananı yetişiyor. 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 Besmele. Kapıdan kurtulduk. Hadi ya, az kaldı be bebeğim, zil çalacaktı bir yerlerde. Suya değme. Suya değme. Ya siktir git, tövbe ya. Aa! Yetişecek. Yetişecek. Yetişmemeli. Yetişmemeli. Yapabilirim ve sporcu kartını aldım. Ağzına sıçayım senin gerizekalı, dosya götürecek başka günüm. Kalk ne olur kalk. Yürü. Allah. Ah, ıgık, ıgık, ıgık. Oh. Hayır top atma. Lütfen gözünü seveyim. Hayır çekilin önümden. Oy tamam. Rahatım şu anda. Hayır bak top atma. Pezevenk, tövbe yarabbi ya Resulallah. Ha hayır. Oh tamam, zil çaldı. Çekilin önümden. Çekilin. Çekilin önümden. Çekilin önümden. Beni dövecekler. Ananı. Ananı. Oh be, dünya varmış. Oh. Allah'ım sana şükürler olsun. Save game. Game one. Yes baby. Yalan söylüyorsun kaltak seni. Ben Cüneyt Arkın'ım oğlum. Bana yamuk. Kaç kaç kaç. Yakalandık iyi mi anasını satayım ya. Neyse boşver. Hop bom. Ulan alay konusuyuz çocuklar. Ben üzülüyorum bu çocuğa ya. <laughs> Bap bap bap. Çekilin lan. Ve yangın alarmı. Hayır! Yangın var! Kaçın! Kaçın lan! Aa gitti. Gitti vallahi gitti.
Chicken Little!
Cesur civciv! Üzüldü çocuk. Babası da üzüldü. Ben de üzüldüm. Hepimiz üzüldük. Değil mi arkadaşlar?
Hey, Dad.
Baba.
<clears throat> I was thinking, yeah, what if I,
Hey baba. Ne yapıyorsun lan? Ya işte geçen gidiyorum. Davulcu mu? Neydi lan o adam?
what if I joined the baseball team?
Bilmiyorum, unuttum. Beyzbol takımına yazılmama ne dersin?
Hey, why don't you watch where you're going?
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Sorry there, buddy. Sorry.
Beyzbol mu?
Baseball? Son, we talked about this.
Mal mısın lan, beyzbola gidiyorsun?
Yeah, right. But, you know, that was when I was small.
Ya baba ne malı ya?
Yeah, you know, I've put on 5 pounds this year.
Allah Allah, sopayla topa vuracağım adamı delirtme be!
I've Bulked up.
<laughs> Tövbe ya.
Really, son, baseball, are you
Böyle seslendirmeler yapıyor.
Oh, yeah.
sure?
I mean, hey, why not, right?
Ama bak niye böyle yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Hayır baba, ben topa vurmak istiyorum.
<laughs> Yeah, why not? But why?
Ama oğlum sen mal mısın?
Well, you know, Dad, you were such a big baseball star in high school, you know?
Hayır sen malsın baba, ben beyzbol oynamak istiyorum.
I figured, hey, you could be pointer.
Lan yürü git oğlum ben. Ya tamam bak sakin ol sakin ol, tamam.
But son, I'm just wondering, maybe baseball isn't exactly your thing, you know.
Bak oğlum. Ben beyzbol yerine başka şeylerle uğraşmanı önerebilirim. Mesela ne bileyim buz pateni filan.
Have you considered the chess team or the glee club? And then some teenagers, they get quite a rush from stamp collecting.
Kafadan attım onu. Çünkü yoruldum, acayip yoruldum şu anda.
You want to
Zaten bir de işten geldim
Oh,
stop or get some stamps?
eve.
no, I don't like stamps.
All colors, colorful things.
Ya baba bilmiyorum.
No, I was thinking baseball.
Tamam. Bak beyzbol olmak istiyorum.
I can't wait to see the look on your face when I smack that ball in for a touchdown.
Topa vurmak istiyorum. Koşmak istiyorum. Özgürlüğüme engel olma baba.
<laughs>
<laughs> Oh.
Dad, I'm kidding.
Baba.
That was a joke.
Baba şaka yapıyordum ya.
Mm-hmm.
Taşak geçtim seninle baba ya.
Just do me one favor, son.
Sure, Dad, anything.
Adam ol lan.
Just please try not to get your hopes too high.
Eşşoğlu eşek seni. Babası Türk olsa kesin bunu derdi. Eşşoğlu eşeğin eşek sıpası falan filan. Demez mi der?
Come on, Foxy. Today's the big day.
Malzemelerimi verir misin lütfen?
I need that.
Giysilerimi istiyorum.
Foxy, give me back my uniform.
Lan ver! Ver lan şeyimi piç.
Goosey, please put Mr. Twiddle's uniform someplace where he'll be able to find it real easily.
Lütfen sakla bunları. Çünkü bulmasını istemiyorum. Aha sakladı lan. Giysilerimi sakladı.
You want your uniform, Weasel?
Şimdi giysilerini bul.
Go.
Siktir git buradan. Tamam anladım. O halde lanet olası uzun bir chapter launcher'ım var. O yüzden bu bölümü sonra çekeceğim. Dur bak chapter launcher'ımı size bir göstersin. Şimdi siz diyeceksiniz ki oraya gitmek mesele değil. Git oradaki kaskı al, bölüm bitsin. Hayır, bölüm öyle bitmiyor. Şimdi size söylemem gereken bir şey var. Sağ altta gördüğünüz şey benim beyzbol elbiselerim veya üniformam falan filan, işte kaskım, sopam. Bunların hepsini bu Chapter Launcher'da bulmam gerekecek. Bu da benim için bayağı uzun sürüyor çünkü bu bölümü, yani bu Chapter Launcher'ı daha önce oynadım. Zaten biraz da hastayım. İşten de geldim, bayağı da yorgunum. Şimdilik bu kadarıyla yetinelim. Hiç merak etmeyin ama hemen yarın Abdülkadir video yükleyecek. Onun sırası ertesi gün hemen ben yükleyeceğim zaten. Hemen yine bu seriye devam edeceğiz. Arada sırada başka tür oyunlar da çekeceğim ama bu bölümü bence burada bırakalım. Şöyle bir iki bak J'ye basayım, yoyomla vurayım etrafa. <laughs> Cesur Civciv hadi bak veda edeceğiz. Bak seyircilerimize bakalım. Değil mi? Değil mi canım? Heh. Görüşürüz falan diyecek. Heh, tamam bunu sonda yaparız. Bu Chapter Launcher'a sonra devam edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım adımı böyle özentiye falan çıkartmazsınız. Sadece sizi güldürmek için çekiyorum. Videoyu upload edeceğim. Yorumlara falan bakacağım. Umarım fazla <laughs> aşağılanmam diyeyim. Yani genelde yorum mesela büyük kanallara çok büyük saygısızlıklar yapılıyor. Bu benim yani benim acayip derecede sinirlerimi bozuyor ki eminim mutlaka bize de yapacaklar. Benim saçlarım uzun diye kısa benzeten bile oluyordu ama neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sonra görüşürüz. Hadi Cesur Civciv veda et.
Hoşçakalın. <laughs> Sizleri seviyoruz. Bir sonraki bölümde cilveli tilkiyi döveceğim. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.